Evet. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bağdayız. Şimdi biraz kiraz toplayacağız, erik toplayacağız, dut toplayacağız. İlk önce babam da bahçeyi sürüyor. Şöyle bir tur atalım. Ha, tavuklarımız dışarıda. Bahçe sürüldüğü için eşeleniyorlar. Karnı acıkan içeri giriyor. Diğerleri yani kapılar devamlı açık. Bunlar da burada eşeleniyorlar. Kızlar siz niye çıkmıyorsunuz dışarıya? He? Siz niye dışarıya çıkmıyorsunuz bakayım? Bunlar da boğaz derdindeler. Birazdan da yumurtalarını toplarız. Şöyle ilk önce gülleri gösterelim. Bu taraf güller biraz zayıf kalmış sanki soldakiler de. Sağdakileri iyi açmış. Oradan söküp taşıdığımız güllerden arkadaşlar iki tanesi kurudu. Diğerinin hepsi tuttu. Sağ ol kardeşim. Evet, komşuya selam verdikten sonra bu taraf güller zayıf kalmış da onlar da tutar gibi. Domatesler, domatesler arkadaşlar o kadar yağmur yağdı ki yani şuradaki domatesler, biberler öyle komple göl gibi suyun içindelerdi de ağaçlar için iyi oldu ama zepselerin gelişimi tabii. Şu güllerde bayağı tomurcuk var. Evet. Şimdi kiraz, vişneler de olmak üzere. Şu kiraz ağacımız biraz şey olmuş da ona bir yağmurlar yapmış. Salkım sotun yaprakları bile o kadar yağmurdan sarı bakın. Çok yağmur ağaçları sarartmış. Bir de babama bakalım. Ondan sonra ovaya alalım, bir kiraz toplama işine girişelim bakalım. Kızlar zepseliğe gitmeyin bak ha. Gel. Gel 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 gel. Gel bu tarafa gel. Gel. Gel bu tarafa. Gel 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 gel. Evet. Şu ceviz ağacı büyüse burayı komple kapatır, güzel olur. Buranın toprağı yumuşak ha. Yumuşak bura.
Burada gazların havuzu mavuzu vardı ya arkadaşlar. Bu ağaçları söküp taşıyamadık. Vakit ve imkanlar el vermedi. Artık bakacağız. Bu ağaçları artık öbür bahara taşıyacağız. Şu taraf boşaldığı için o tarafa taşırız. Bu tut ağacımız da kurudu maalesef. Artık buraya da bir şey dikeriz. Şimdi kovamızı alalım da kovaya bir poşet geçirdik. Kovaya bir poşet geçirdik. Şuradan da alalım kirazımıza. Hava da sıcak. Şu anda hava otuz iki derece arkadaşlar Kayseri'de. Burası Kayseri'nin Erciyes'in eteği. Oo, frambuazlar da olmaya başlamış. Kayseri'nin Erciyes'in eteği Hisarcık bölgesi. Of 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 kirazlara bak. Of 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 dallara bak arkadaş. Dallar yıkılıyor. Ha, şöyle. Şimdi şuradan şöyle kiraz alıyoruz. Ters yöne doğru. Olmuşlardan tek elle zor oluyor. Ben şöyle kamerayı koyayım. Şuradan şu şekil toplayalım bakalım. Şöyle yapayım. Şöyle Napolyon kiraz. Ben şimdi buradan bir müddet toplayayım. Ondan sonra videoya tekrar kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Bu kovayı dolduracağız. Haydi bana kolay gelsin. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, sıcakta anca bu kadar toplayabildim. Şöyle gördüğünüz gibi kiraz, canerik ve biraz da siyah tut topladık. Ya gerçi siyah da böyle file serip ağacı sallamak lazım. Böyle tek tek toplamak insanı yoruyor. Oh. Hava ısındı şu anda. Saat kaç ki? Saat şu anda akşam altı arkadaşlar. on sekiz sıfır sıfır. Lady ne yapıyorsun oğlum? Kızım. Annemin papatyaları da açmak üzere. Maşallah iyice Şey olmuş. Şimdi içeri gideyim. <coughs> Annemi de çağırayım, sepet alalım ya da kap. Mafya ne yapıyorsun lan? He? Mafya. Ne yapıyor? Ne? Gel lan buraya gel. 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 Kulaklar dik de beni görünce indiriyor. Oralar orman gibi olmuş arkadaş. O kadar yağmur yağdı ki. Ağaçlar maaşlar coşmuş gitmiş yani. Demek ki su olmasa böyle olmuyor. Bağın içi de arkadaşlar, bahçenin içi de cevizler de büyüyor. Bu sene ikinci yılları. Dediğim gibi orman gibi olmuş arkadaş. Oraları sürmüş falan. Evet, güzel olmuş. Cevizler, kirazlar, kayısılar, ıhlamurlar hep birbirine girmiş arkadaş. Makine orada. Evet, buraya su düzeneye kurmuş babam, çamları suluyor. Şöyle damacanın içine damanacayı. Evet. Su böyle gidiyor. Buranın toprağı çok kumlu, yumuşak. Burada güzel aslında üzüm açması olur da. Şu kenarlar boş. Oralarda, şuralarda ağaçlandırırız da. Buranın da var kis ve taşlı. Erciyes'te kar var mı? Var tabii ki. Erciyes'te kar olmaz olur mu? Ha, durum böyle. Şimdi annemin yanına gideyim de yumurtaları toplayalım arkadaşlar. Kümeste görüşürüz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi kümese geldim. Annem de suluyor, suyunu değiştirmiş.
Heh.
Artık tavukları komple sana devrettim lan.
Vallahi her işi. Yem su babana ait.
Ee. <laughs> Hadi bakalım bugünkü şeydi.
Ben biraz lazım olursa sabah götürüyorum yumurtadan birkaç.
Anne bu yemliği şuraya mı çeksek ya? Şöyle.
Ben de diyorum.
Dur bakayım.
Hı, zor çek yoksa.
Dur.
Çok zor oluyor yumurtayı yani.
Ay.
Ay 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 yavrum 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 yavrum.
Oğlum, ay kızım, tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şu tepsiyi al oradan.
Hı hı. Hı, iyi bırak. Tamam, yemi devam.
Heh, şöyle.
Gelin bakayım kızlarım, gel.
Azıcık da burada yemek yiyin.
Gel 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 gel.
Hadi. İyi değil mi şöyle?
Hı, gel. Bak şimdi bak.
He?
Gel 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 gel. Gelirler şimdi.
Alışmışlar şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle açayım ama bak arkalarda var. Oo.
Üç gün yok maşallah ya olur mu?
Maşallah. Kaç günlük bu?
Üç güne yakın. Ben sabah da götürüyorum.
He.
Birkaç tane taze taze evi.
Yumurtalar bayağı büyümüş ya.
Büyüdü. Çok güzel. İki gündür temiz yani.
İki, o zaman burası iki buçuk günlük falan.
Bak hele bu. Var. Yani iki buçuk.
Hmm.
Ben de yardım edeyim. Çift sarılı çıkıyor mu?
He. İki tane falan oluyor.
Çift sarılı yumurta çıkıyor.
İki tane hangisi yumurtluyorsa.
Burada var mı şu an çift sarılı?
Yok.
Bu folluklar iyi oldu arkadaşlar şöyle.
Evvelsi gün aldım. Evde var. Hı.
İyi temiz çıkmış yumurtalar.
Hı hı. Bak çoğu da kirli. Hı.
Saymadık da ya.
Saymayalım. Boş ver ya.
Bereketi kaçmasın.
Hı hı. İnşallah. Yok.
Burada ne? Ha, var mıymış?
Hı hı.
Evet, durum böyle arkadaşlar.
Eve götürdüm de. Hı. Hı.
Evet, tamam.
Ne yaptınız? Yiyorsunuz mu sizler?
Anne sırtımda karıncam var, böcek var. Aç da bak hele.
Şey. Yok yok yok.
Var var. Evet arkadaşlar. Suyu durumu nasıl?
Dolu. Suyu dolu.
Yok daha eksi üstüne konur.
Artık buradayız ya. Devam.
Neyse iyi, azar azar koy da taze taze içsinler.
Devam. Devamlı bakıyoruz. He, he, şurasını yıkıyoruz devamlı.
Az az bir günlük bir bidon koyun.
Hı hı.
Taze taze içsinler.
O zaman devamlı bakıyor dolduruyor.
Hadi içeri bakayım.
Boşaltıyor da zaten.
Bari bak kapının arkasına gidiyor bak. Manyak çık oradan. Var mı dışarıda tavuk başka yok herhalde lan.
Yok yok. Var mı dışarıda? Yok dışarıda bir tane kalsa kapının önüne geliyor oraya. Tut olsa da bekliyor orayı.
Ee, kapatayım mı?
Kapat kapat. Gerçi gelseler olur ya.
Akşam oldu.
Daha hava çok güzel, aç ya.
Açayım mı?
He.
Onlar yemin başındalar.
Hadi gel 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 gel.
Anne köpeklere kemik memek getirdiydim.
Gel gel. Gel gel. Bak ya, ah, gel gel gel.
Hmm. Yok ya çağırma, boş ver yiyeyim ister ama.
Gelmez. Yem salladım ya artık.
Ee, evet arkadaşlar.
Hı hı. Gelmezler. Ne kadar ekmek koparıyorum, nereye bak.
Pazar günkü videomuz da bu kadar mı olsun? Bu kadar olsun. Fazla da sıkmayayım size.
Ya bak temiz gibi diye kirli baksana oğlum.
He?
Bak yumurta kirli.
O ne?
Ölmüş.
Ne o? Kuş mu?
Şimdi şuraya girmiş çıkamamış.
Ha, yazık.
Tavukların oraya.
Yazık. Nereden girmiş ki kapıyı açık bırakıyor?
Şimdi bazen babam malzeme alıyor ya.
Ha. Tavuklar gagalamış da olabilir.
Çıkamamış ya.
Neyse.
Ölüp yerine boşalmamış.
Vallahi ağaçlar çok güzel gözüküyor yani şu an. Manzara harika. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sağlıklı, bereketli günleriniz olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Şu videolarda bir beğeni, bir yorum atın ya. Eliniz bir varsın yani. Abone olmayan kullanıcılar da bir abone olursa sevinirim. Kanalın şeylere bakıyorum, istatistiklerine. yüzde doksan beş abone olmayan kullanıcı seyrediyor bize. yüz iki bin beş yüz abone var. Yani yüzde beşi seyrediyor. Neyse. Onda da vardır bir hayır. Hadi konuşuruz bakalım.